Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetler'de bugün kırmızı auraları konuşuyoruz. Kırmızı auraları anlattığım 3. videomdayım. Şimdi ebeveynleri anlattık. Peki çocuklar kırmızı auralı olarak bir bebeğin var ve kırmızı auralı olarak dünyaya geldi. Ne yapacaksın? Ona hep erdemli olmayı, insani değerleri, Allah'la bağlantıyı, dua etmeyi çok çok anlat, çok çok anlat. O çocuk zaten çalışkan olur, o ayrı. Okulda hiç sorun yaşamaz. Ondan sonra sporsal faaliyetlerde enerjik olmakta, hareket etmekte hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ama mesela anne olarak ya da baba olarak senin ona hep insanlara saygı göstermeyi, işte küçükleri <laughs> sevmeyi, büyükleri saymayı denir ya. Gerçekten bunlarda, kırmızılarda bunlar az olduğu için, işi olmayan insana çok da değer vermedikleri için, o yüzden kırmızılara bunları daha küçükken bıdı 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 sürekli anne babanın anlatması lazım. O çocuğu işlemesi lazım. Hani ya, ağaç yaşken eğilir diye bir şey var ya. O zaman bu kırmızılar yontulur. <laughs> Tabiri caizse gerçekten değişir ve farklı olurlar. Kırmızılar genellikle şöyle olur. Çalışkan, işlerini dört dörtlük yapmaya istekli çocuklar olur. Çocuklardan bahsediyoruz bu videomda. İnanılmaz derecede inatçıdır. Anneyi babayı çok zorlar. Çok inatçıdır. Yani anne bir şey der, 400 kere söylesin hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmez. Kendisine zarar verecek, kendisinin işine yaramayacak bir şey de olsa inatçıdır. Bu çocuklar çok kavgacıdır. Yani anneye bile vurabilir. Hani pokempot. Ondan sonra sert bir mizaca sahiptir. Okulda ilk kavgayı çıkartan bunlardır. Aksilerdir. Öğretmenler de çok zorlanır. Bunların huyuna suyuna gideyim dersin. Acayip bir denge var. Çünkü sevgiyi vereceksin ama sevgiyi verirken de şımarık olmasın diyeceksin ya. Bu kırmızılar şımarık olmaya çok müsait. Müsait olduğu için kırmızı bir evladın varsa hani onunla daha çok özel çocuklar, hani böyle yüksek zekaya sahip çocuklar özeldir ya da otizmli çocuklar özel çocuklar diyorlar ya. Bunlar da özel eğitime ait çocuklar. Çünkü bunlarla normal çocuklarla gibi ilgilenemezsin. Ne demek istiyorum? Biraz aksiler. Aksi oldukları <laughs> için hem huyuna suyuna gideceksin, sevgiyi vereceksin. Hem de bunlara insani değerleri fazla fazla anlatman lazım. Böyle bir şey. Fiziksel güçten, kaba kuvvetten anlıyorlar ama böyle de hani onlara şiddet asla, çocuklara böyle şeyler yapmak çok yanlış. Hep konuşa konuşa, tatlı tatlı, insani değerlerini yükselterek.
Okulda kırmızı çocuklar hayatlarında pratik olabilecek çalışmaları severler. Manevi değerlerden daha fazla yapı olarak, ruhani olarak öyle geldikleri için, ruh olarak öyle geldikleri için hep işine yarayacak şeyleri severler. Marangozluk, spor, ondan sonra yemek pişirme, dikiş nakış, hani böyle gözle görülecek, işine yarayacak, günlük hayatta işine. Peki bir şey anlatırsın, peki benim bu ne işime yarayacak ki der. İşine yaramayacaksa daha o noktada bırakır. Ona bir şey anlatamazsın. Çünkü bunlar maddeci. Maddeci. Ruhani olarak kırmızılar maddeci. Madde ile alakalı. O yüzden eğer çocukken iyi bir anne babaya şanslı aitse, iyi bir anne babaya aitse, ondan sonra iyi bir anne babanın çocuğuysa bu kırmızılar, o anne baba bununla çok çok konuşup manevi değerlerini yükseltirse bambaşka birisi de olabilir. Oyuncak ya da şeker gibi şeyleri severler. Mesela saçının okşanması, başka şeyler çok böyle dersin ki ya benim çocuğum çok öptürmüyor, benim çocuğum çok sarıldırtmıyor. Hani bana çok uzak. Acaba kırmızı mı? Bu çocuklar tensel temastan böyle sarılmayı, mıç mıç öpülmeyi hiç sevmez. Hiç sevmez. Git şuradan der. Bırak beni. Rahat bırak beni. Kırmızı çocuklar öyle. Ondan sonra sabırsızlar. Sabırsızlar. Arkadaşlarıyla ilişkilerinde de sabırsızlar. Kimseden emir almayı sevmezler. Görev yerine getirir ama bu görevi kendi istediği zaman ve istediği şekilde yapmayı ister. Annenin yapacağı ne o zaman biliyor musun? Peki tamam, bu senin görevin. Bu yani mesela odasını toplatacak. Bunu emir olarak yapma buna. Eğer kırmızı bir evladın varsa emir vererek değil de onun alanı, istersen bunu istediğin zaman sen topla, burası senin gibi. O kendini alanı olduğunu bilmesi lazım. Egoları bunun da <laughs> tavandır çünkü çocukken bile öyle. Yanlış düşünüyorsun, bunu diyemezsin, tartışamazsın, sabırsızlar. Bunlarla çok dikkatli konuşmak lazım ve hep bunların maneviyatlarını yükseltmek lazım. Kişisel olarak benim fikrim, hani kişisel olarak ben bir şey söyleyeceğim. Bu hiçbir yerde duyamayacağım bir şey. Kırmızı auraları araştırırsam benim fikrim bunlara çok bol bol Kur'an'la oku. Mevlüt olur, Kur'an olur, Ayetel Kürsü olur, Nas olur, Felak oku. Oku ya, açılsın bu çocuğun kalbi açılsın. Bir rahatlar bu çocuk. Yani kırmızıları büyürken çok okunması lazım bu çocukların. Tamam mı? Kırmızıların önceki hayatlarında en çok karma alan ruh varlıkları kırmızılar. Bak ben bunu söyleyeyim sana. Bu bilgiyi de başka yerde bulamazsın. Bu yüzden daha kapalı gelmişler. Daha maddeci. Tamam. Bir de bunlar son Enkarne olmuşlar. Yani ne demek istiyorum sana? Erdemli ruh varlıkları değil, dünya mekanı ile çok fazla ilgilenmişler. Galaktik ruh varlıkları asla değil. Diğer gezegenlerde. Tabii birisi üst birisi alt diye değil. Sadece tanımlamak için söylüyorum. Burada her ruh varlığı önemli. Her ruh varlığı kıymetli. Hiçbiri birinden üstün değil. Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı değerdeyiz ve hepimize de değer vermek lazım. Her ruh varlığı çok önemli. Birini yükselterek söylemiyorum burada asla. Hiçbir aura rengini anlatırken böyle söylemiyorum. Sadece tanımlama yapıyorum. Bunlar ebeveynler farkındalık kazanırsa bunlara daha sabırlı olur. İşte aura renklerini bilmek o yüzden önemli. Mesela çocuğun agresif, sen derdini anlatamıyorsun, inatçı, çok kırıyor, çok vuruyor, laf anlatamıyorsun, sabırsız, kendini öptürmüyor, tensel temastan. <laughs> Ondan sonra anne sarılmak ister. Çok normal. Ondan sonra sevmek ister. Ondan sonra ama yaptırmıyor, hiçbir şekilde yaptırmıyor. Rengini öğrenirsen sen de daha sabırlı olursun. Çocuğunun, yavrunun rengini öğrenmek çok önemli bir şey. Bunlar hayatlarında çok rahatlık manasında cesaret, itfaiyeci, polis, futbolcu, koruma, bu tür işlerde çok rahat olur. Dansçı, kurtarma görevlisi, anlatabildim mi? Tamirci, mobilyacı, maddesel şeylerde çok rahat olur. Ama bunlardan sanatçı pek çıkmıyor kırmızılardan, onu söyleyebilirim. Kırmızıları da güzel anlattım diye düşünüyorum. Bunların aklında kalacağı şey çalışkan. Çalışkan, hareket insanı ve para kazanır. En üst noktaya gelir. En üst noktaya gelir, kariyer yapar, hedef yapar ama birçok şeyi kaçırabilir, o ayrı. İyi bir anne babaya büyürken sahipse bu kırmızılar kendilerini oldukça değiştirebilir. O da güzel olur. İyi anlattığımı düşünüyorum kırmızıları. Güzel, ayrıntılı oldu. Bunların her biri spiritüel mevzular ki ne kadar değerli. Yani auranın renklerini başka nerede bulacaksın? Bir sürü yanlış yanlış, farklı farklı, kirli bilgiye sahip. <laughs> Yani hani internette baktığın zaman başka bilgiler bulursun ama doğru değil. Birçok bilgi oradan buradan ve doğru olmayan bilgi kafanı karıştırır. İşte bu kanalın güzelliği ki benim açmamın sebebi de bu. Tatlı tatlı aklıma geldikçe bunları aktarabileyim. Ondan sonra bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Bunlar da enerjinin değişik versiyonları. Kırmızı auralılar. Senin de en yüksek versiyonunda yaşamanı ve sözleşmeni gerçekleştirmeni niyet ederek sevgilerimi sunuyorum. Ve bir noktayı soracağım. Acaba sen buna benziyor musun? Ya da kim benziyor? Bir yakının mı? Eski sevgilin mi? Eskiden canını acıtan biri mi? Etrafında böyle biri var mı? Bunları anlatman diğer arkadaşlarımız için kıymetli. Çünkü o zaman aura renklerini senin anlattıklarınla, senin yaşadıklarınla daha iyi anlarız. Öyle değil mi? Kocaman sevgiler.